Cascade uygulaması 2019 senesinde Avrupa Komisyonu'nun tüm ülkelerce altına imza atarak kabul ettiği bir basamaklandırma, derecelendirme uygulaması diye geçer. Ne manaya gelir? Eğer 3 tane kısa süreli vizeniz varsa son 2 yıl içerisinde bir sonraki vizeniz olan 4. vizeniz 1 yıl olarak sonuçlandırılacaktır yazar kuralda. Hatta son 2 yıl içerisinde 1 yıllık vizeniz varsa 2 yıl olarak sonuçlandırılıyor. 2 yıllık vizeniz varsa da 5 yıl olarak sonuçlandırılıyor. Tabii burada bir kıstas nüans var. O da vizelerinizi kullanırken herhangi bir orada olaya karışmamanız veyahut da Avrupa'da vizelerinizi kötüye kullanacak bir hareketlerde bulunmamanız gerekiyor. Aslında Cascade kuralı sadece Türk vatandaşlarına değil, Schengen vizesi almakla sorumlu olan tüm ülkelerin Çin, Hindistan, Arap Emirlikleri, Fas, Mısır, Türkiye herkese uygulanan ve istisnasız uygulanan bir kural. Sadece bu 2019 yılında ilk kabul edildiğinde araya pandemi süreci girmişti. Pandemiden sonra tekrardan kural aktif olarak kullanılmaya başlandı ve birçok takipçimiz de bundan faydalandı. Benim bildiğim birçok ülke var bunu istisnasız uygulayan. Hepsini de ben sosyal medya hesaplarımda sıkça paylaşıyorum ve binlerce takipçimiz bundan faydalandı. İzmir Alman Başkonsolosluğu'nun yaptığı açıklamada bir detay da benim dikkatimi çekti. Diyor ki danışman kullanırsanız vize süreçleriniz uzayabilir veya aksayabilir diyor. Buna hem şöyle katılıyorum hem katılmıyorum. Aslında bu konularda bilgisiz olan kişiler muhakkak danışman kullanmalı. Kendi araştırmasını yapmak isteyenler içerikleri sosyal medyada, yazılı görsel medyada zaten bulabilirler. Ama katıldığım bir noktada şu, kendi başvurularını kendileri dizayn ederlerse, samimi bir şekilde neden gitmek istediklerini açıklarlarsa, turist olup dürüst olurlarsa bence herkes vizesini olumlu şekilde alacak. Burada dikkat edilmesi gereken kurallar var. Onların da hepsini ben uzun uzun sosyal medya içeriklerimde paylaşıyorum. Benim de asıl amacım bu. Halkımız bilinçlenirse, yani bu kurala uygun başvurularını yaparlarsa vize sıkıntısı diye bir şey bence kalmayacak. İleride başka şeyleri konuşuyor olacağız. Herkesin uzun süreli vizesi olursa artık vize serbestliği konuşmaya başlayabiliriz diye düşünüyorum. Başka kriterler de var, bunun da farkındayım. Ama bu kriterlerden bir tanesi de bu ret oranlarının giderilmesi, bitirilmesidir. Bu konuda böyle bir şey söyleyebilirim. Sayın Adana Milletvekilimiz Orhan Sümer bu konuyu meclise 2 kere gündeme taşıdı. Tabii gündemimiz çok hızlı değişiyor ama konunun takipçisi olacağını ben de biliyorum. Ben de meclise gittim. Bu konu hakkında sunumlar yaptım kendisine ve diğer danışmanlara. Bence bu konu bilinçlendikçe halkımız, gündeme geldikçe öncelikle ticaretle uğraşan ticari odalarımız tarafından, daha sonra sanat kültür faaliyetlerinde vize almakta sorun yaşayan sanatçılarımız tarafından bu konu benimsendikçe Vizelerimiz rahatlayacağını düşünüyorum. Hatta şöyle yakın zamanda 2024 red istatistikleri yayınlandı Avrupa Komisyonu tarafından. Tabii Avrupa'ya, Schengen'e başvuran ülkelerin en başında Çin geliyor, arkasından Türkiye geliyor. Başvuru sayısı çok yüksek. Red oranı aslında oldukça düşük. %14,5 gibi bir oran var. Bu kural bilindikçe, uygulandıkça bu oranın ben daha da düşeceğini, 2026 yılından itibaren de tek haneli rakamların konuşulacağını düşünüyorum.
Peki şu anda vize almak isteyenlere ne önerirsiniz?
Yani aslında bunun çok uzun bir cevabı var, <laughs> komplike bir cevabı var. Ama benim önereceğim <clears throat> asıl madde şu olacaktır. Vizeye başvuracak kişi seyahatini tamamen kendisi planlasın. Sanki planlarken o ülkeye gidiyormuşçasına, nereleri gezecekse, bunun biletlerini önceden alsın, ara ulaşımlarını önceden alsın, uçak biletlerini alsın, konaklamasını alsın ve seyahatini yaşarmışçasına bir niyet mektubu yazsın. Bakın bu çok önemli ve fazla bilinmiyor. Niyet mektubu sizin vizenizin olumlu sonuçlanmasında en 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 önemli faktördür. Ve bunu da turist olup dürüst olurlarsa, samimi bir şekilde yazarlarsa ben herkesin vizesinin olumlu sonuçlanacağını düşünüyorum. Gönülden inanıyorum. Bu konuyla ilgili konuyu merak edenler aslında sosyal medya hesaplarımda, kendi web sitemde, şahsi web sitemde bununla ilgili çok fazla içerik var. Bu içeriklerden faydalanmak isteyenler buralara bakabilirler. Aynı zamanda bir komitemiz var bizim. Komitemiz şöyle çalışıyor. Kim nereden vize randevusu buldu ve aldıysa kendisine bizlere haber veriyor. Biz de onları şu ülkenin randevuları şu an açık diye paylaşıyoruz. Oradaki kanalımıza da gelebilirler. Bunların hepsi Instagram'da daha yoğun olarak paylaşılıyor. YouTube hesaplarımda da bu konularla ilgili uzun uzun paylaşımlarımı görebilirler.